Merhaba arkadaşlar. Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. Haziran ayı tabak fallarınızı yapacağım Terazi Burcu. Kanalıma abone değilsiniz, abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Zil sesini açarsanız da attığım videolardan ilk sizin haberdar olursunuz. Kanalımı paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, burada göründüğü gibi bir konu hakkında bakın bir kişi oturuyor. Birisi de onu bir yere götürüyor, sanki tekerlekli sandalyede yürüyemiyor. Bir ilgilenmek olabilir, bir yere götürüp getirmek, onunla hani hastane olabilir, tekerlekli sandalye genellikle orada gözük oluyor. Yani böyle bir birisiyle ilgilenmek zorunda kalacağınız Haziran ayı gözüküyor. Burada da dikdörtgen suratlı ama bir kişi var burada. Biraz görünüşü de biraz gizemli, biraz e, itici diyebilirim. E, burada ya biri yalan konuşuyor olabilir ya böyle e, sizi kandırmaya çalışabilir gibi durumlar gözüküyor arkadaşlar. Dikkat etmen gerekiyor burada. Kandırılabilirsin. Ona kullanılabilirsin. Bir şeyler senin üzerine yıkılabilir. Bu süreçte biraz bunlara dikkat edebilirsin. Ee, yine baktığımda burada da bir kişinin oturmuş, e, izdivaya çekilmiş, e, dua ediyorsun e, gözüküyor ya da size birileri dua ediyor bu süreçte diyebilirim. E, baktığımda arkadaşlar yine e, burada böyle e, elini kolunu toplamış ama hep figürler görünüşte görüyorsunuz ki karanlık. E, yani böyle açılış, açılma yok yani içlerinde. Böyle bir karamsarlık olabilir içinizde veya çevrenizde. Ya bir yerde her şey benim üstüme mi gelebilir? Herkes benim üstüme mi geliyor? İşte her şeye yetmeye çalışıyorum. Ee, belki bu süreçte birileri hem maddi hem manevi sizden çok şey bekliyor olacağını gösteriyor. Yetmeye çalışıyorum. Gücüm bu kadar, elimden bu geliyor dediğiniz bir süreç olabilir. Ee, burada kıskanılan bir yanınızın da olduğunu söyleyebilirim. Biraz negatif enerjiye de çok maruz kalıyorsunuz. Yani buradaki figürler çok gizemli, çok karamsar, çok böyle kıskanç, negatif insanlar çevrenizde olabilir dedi buradaki durum söyleyebilirim. Ondan sonra Bunu söyleyeyim. Diğer taraftan baktığımda bir yerden çağrılıyor olabilirsiniz. İş arıyor olabilirsiniz. Uzak bir yerden sizi çağırabilirler veya uzak bir yere gideceksiniz ama şu anda gidemiyorsunuz. Engeliniz var. Bir engele takılıyorsunuz ve gidemiyorsunuz diyor burada. Duruyorsunuz, böyle bir düşünüyorsunuz. Bu siz de olabilirsiniz. Duruyorsunuz, bir düşünüyorsunuz. Burada da yine bakın yere yatmış gibi bir durum. Abi çaresizlik, bir konu hakkında ve birisiyle ilgili bir çaresiz bir durumunuz var dedi. Bir şeylere yeniden başlamak istiyorsun, başlatmak istiyorsun, çabalıyorsun. Bir karar vermek istiyorsun. Belki hayatında işte bu bir gidiş olmuşsa buraya gideyim mi gitmeyeyim mi bu işe, e, belki uzaktan bir yerden çağrılıyorsunuz. İşte bir karar vermek zorundasın, gitsem mi gitmesem mi diye. Biraz daha burada çok karamsar düşüncelerin olduğu ve çok karanlık insanların olduğu gözüküyor arkadaşlar. Yani bir tek sen değil ya da çok karamsar düşünüyorsun. Çok böyle kaygılısın diyebilirim. Streslisin, e, endişelisin, korkuyorsun olabilirsin. Ya da bunu çevrenden sana yansıyor. Enerji enerjiyi çeker. İyiyle otursan iyi olursun, körle otursan şaşı olursun gibi bir laf. Yani bu enerjiler çok fazla negatif enerjiler maruz kalıyorsun. Yani kıskanç insanlar ama içinde veya onlarla uğraşmaktan maruz kalıyorsun veya onlarla tek başına mücadele ediyorsun olabilirsin. Bir böyle bir durumun var dedi. Bu da seni biraz mutsuz hissetmeye, mutsuzluğa götürüyor. Dikkat etmen lazım. Çevrendeki insanlara biraz dikkat etmen lazım. Ee, belki yardım etmeyi seviyorsun, hayır demeyi bilmiyorsun ama bu süreçte kendini düşünmen lazım. Biraz kendini düşünmen lazım diyor buradaki durum. Herkese her evet demek zorunda değilsin. Herkese her şeyi yapmak zorunda değilsin diyor buradaki durum. Sonra yıl geçer, zaman geçer, kalırsın kendi başına böyle kukamış kuş gibi bu yolda böyle karanlık bir şekilde durursun. Ay, yaz gribi de çok kötüymüş arkadaşlar. Burada da bakın yine bir kişi böyle bir yola doğru gitmeyi bekliyor. Uzaktan da böyle bakın ya laflar olabilir ya iletişim kuruyorsunuz. Birileriyle görüşüyor, konuşuyor olabilirsin. Ya da bir şeyler esiyor. Aslında bakın bir şeyler sizin senin dışında aslında çok şey oluyor. Bir şeyler burada esiyor. Ama bu durum bakın iyi duruma çevirmek de senin elinde. Burada da bir insan bakın figürü çıktı. Burada da karşılıklı bir insanla ilgili bakın bir ayrım olabilir. Biraz boşlukta hissedebilirsin. Burada da bir insan bakın bunun önünde de bir engele takılmış, ilerleyemiyormuş gibi bir durum var. Hayatında bir insan bir engele takılmış ama o engeli e, itmeye çalışıyor. Belki itemiyor, belki bir, o engele, o engel bir türlü geçmiyor. Hayatında e, veya karşında bir insan direkt seninle bir bağı var. Bakın seninle bir bağı var. E, bu insanla ilgili de o da bir engele takılmış. E, o engelinle boğuşuyor diyebilirim. O da yani aydınlıkta değil. Buradaki durumda bakın yine burada laflar, sen de bir şeyler konuşuyorsun birileriyle, birine konuşuyorsun, biri de bir başkasına konuşuyor. E, ne demişler? Verme sırrını, veri, al, o da verir başkalarına senin sırrını. E, bunu unutma diyor burada. Sırtında iki tane yük var. Bir de yetmemiş gibi bir insanı e, götürüyorsun bakın. Zaten yürüyecek, çok yorgunsun, yürüyecek dermanın kalmamış. İki tane yükü sırtlamışsın, sırtında taşıyorsun. Bir de bir kişiyi de e, götürüyorsun yani. Ondan sonra ilgileniyorsun. Bu aile içinde olan konuların, gündemlerin gözüküyor burada. E, ve buradaki durum, sırtımda iki tane yüküm var. Bir de bunu etti üç yük. Ve ayrıyeten çevrendeki insanların da halen daha önüne çıkması, halen karşındaki insan bir bak para veriyorsun birine de bir şeyler istemesi. Yani bilmiyorum, burada biraz e, kendi önünü göremiyor olabilirsin. Çok karışık bir süreç yaşıyor olabilirsin. Ne yapacağını bilmiyor bir süreç olabilirsin. E, kayıpların olabilir bu süreçte söyleyebilirim. Para olur, madde olur artık. Ama seni korkutmayayım. Yani burada evet bir gidişte yaşamışsın veya bir yere gidiyorsun. Ama bu gidişte çok mantıklı bir karara varacaksın. Yani ben bu bir gidiş hayatımda gerçekleştirdim. Bu gerçekleştirdiğimin, fikrimin, düşüncemin, e, aldığım bu mantıklı, bana göre belki mantıklı karar artık belki iletişimle iletişim kurmak isteyeceksin ya da sorunları e, çözmeye, e, eyleme geçeceksin. Artık bir mantık çerçevesinde aldığım bu kararda sorunları çözerek eyleme geçirecek, geçirecek seni söyleyebilirim.
Diğer taraftan baktığımda Haziran ayında biraz daha aslında yenilikleri fark edebilsen, yenilikleri görebilsen, e, bu yeni fırsatlar çıkacak karşına, yeni başlangıçlar e, çıkacak karşına. Kimine göre iş, kimine göre e, sevgili, kimine göre yeni e, bir filizlenmiş bir aşk. Ama burada en fazla da yeni fırsatlar, yeni iş kapıları, yeni işe başlamak gibi, yeni bilmem e, bir yerden iş teklifi almak gibi. Yani burada yeni fırsatlara çok fazla gebesin. Bu fırsatlar senin için özellikle şunu söyleyebilirim. Daha e, öncekinden e, sağlam, daha kendini güvende hissetmek ve daha e, tutkuyla yapacağın işler olacak. Yani benim zaten bir şeyler yapmam gerekiyor. En fazla belki para kazanmam gerekiyor. E, çünkü zaten yüklerim var. Beklentisi olan kişiler var. E, burada. Veya da sen evet ben çok zor durumdan geçiyorum. Bir zor süreçten yaşıyorum. Sana da yardım edecek birileri bir şekilde çıkıyor. Yani hani şeytan tüyü var ya derler ya, aynen öyle bir durum. Burada biraz daha ben daha e, e, aydınlanmaya çalışacağın, belki aydınlanmaya bu yaşadığın şeyler seni büyük bir sınava sokacak, büyük bir aydınlanma da yaşayabilirsin. E, ondan sonra hayatında bu bazı şeylerin kıymetini bilmemek, belki de yaşayacağın şeyler bir şeylerin kıymetini bildirecek sana. Belki bu başına gelenler bir sebep e, yüzünden bir şeyleri daha iyi anlaman için. Ama çok dikkat etmen lazım. Negatif enerjiyle çok maruzsun. Ee, özellikle çok fazla kıskanç, kavgacı insanlarla maruzsun. Herkes birlik olmuş üzerine geliniyor. Burada kandırılabilirsin. Senden bir şeyleri almak isteyebilirler. Dikkat etmen gerekiyor. Bütün sorumluluklar sana yıkma gibi bir durum olabilir. Bunlara da biraz dikkat edebilirsin. Çok fazla sorumluluğun var. Evet. Kendine çok çok iyi bak. Haziran ayında biraz daha e, bu durumları bu nasıl çözerim, e, sorunları nasıl çözerim eylemine geçmeye çalış. E, bulmaya çalış. E, senin için daha iyi olacağını düşünüyorum. Kendine çok çok iyi bak. Sevgiyle kal, hoşça kal.